Murat Bey merhaba.
Merhabalar.
Ya bu Bodrum'daki fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Pahalılık hakkında.
Nasıl yani pahalı? Ne kadar ki?
Yani beachlere bu kadar 10 bin lira kadar paralar vermemiz, lahmacunun bu kadar pahalı olması normal mi sizce yani?
Bence fiyatlar düşük bile. Biz işletme sahiplerine diyoruz biraz daha zam yapın diye.
Nasıl ya? Neden?
Abi bak pahalı diye bir şey yok, tamam mı? Kime göre pahalı, neye göre pahalı? Ben çekmişim oraya 7 milyon euroluk yatımı. Ne yapacağım? 200 liralık biçe mi gireceğim abi? Yanıma da gelecek adam orada. Oturacağız aynı adamla. Olmaz. Biz o plaj, o şezlong 10 bin lira diye 10 bin lira vermiyoruz ki kardeş. Biz 10 bin lira verebilenlerin olduğu ortamda oturmak istiyoruz. Herkes 10 bin lirayı rahat bir şekilde verebiliyorsa oraya gelsin. Ha yok diyorsan ki veremiyorum. Şile'ye git kardeşim. Bostancı plajına git. Ne bileyim Gelibolu'ya git. Balıkesir'e git. Buraya niye geliyorsun sen? Akşama kadar eleştiriyor. Bodrum pahalı, Bodrum pahalı. Biz de biliyoruz Bodrum pahalı. Ama bize değil. Yani bıktık yani, anladın mı? 10 yıldır reklam yapıyorlar. Lahmacun 2000 liraymış, 3000 liraymış falanmış filanmış. Ya biz zaten lahmacun 3000 lira diye geliyoruz kardeşim ya. Lahmacun 200 lira olsa biz gelip burada yemeyiz. Yemeyiz abi. Anladın mı?
Vallahi sordum pişman oldum ya.
Abi adam çekmiş oraya Clio'sunu. O adam da gelsin burada otursun. Ben 7 milyonluk yatımı çekeyim, ben de burada oturayım. Böyle bir şey var mı ya? Sınıfsal bir şey var yani, anlatabiliyor muyum abi? Herkes gelmesin. Herkes gelmesin abi. Buramıza kadar geldi ya. Adam oturmuş. Çok pahalı, çok pahalı, çok pahalı. Gelme amına koyayım ya. Sen git orada halk plajı var, orada yüz baba ya. Yeter, bıktık ama.
Allah Allah.